Bir tırcı hikayesi anlatacağım size beyler. Yayındakilere de gelsin. Efsane bir anı. Al ilk ilk anım, aynen ilk anım da bu olsun lan. Yayında anlatacağım. Şimdi bizim bir eee an, anneyle babanın köyden bir şeyi var.
Yapıştır bakayım.
Eee, aile dostumuz. Mehmet amca tırcı. Tamam hani Avrupa'ya gitti falan filan böyle. Yani adam ekmeğini tırcılıktan kazandı. Bir de eee, Mustafa abi var. O da uzaktan akrabamız. Bir gün bu Mehmet abinin eee, oğluna kız istemeye gidiyoruz. İzmir'de Gültepe'de. Tam mekanı. Öyle bir şekilde çöp çatanlık olaylarıyla falan filan. Amcam falan, amcamın karısı sağ olsun. Öyle bir olay. Kızı ayarlamışlar. İşte istemeye gidiyoruz biz de aile dostuyuz diye bizi de çağırdılar. Gittik e, Gültepe'ye. İşte e, evinde de böyle şey var, verandası var bahçede. Tabii kadınlar içeride sohbet muhabbet, isteme faslı falan bitti hacı. E, sohbet muhabbet biz verandada böyle erkekler. Ben de o zamanlar küçüğüm. Hani on iki on üç yaşlarında falanım. Ben de dahil oldum abilerin, amcaların yanına. Mustafa abi bizim işte uzaktan akraba bir tane şey anlattı. Durak, işte bu tırcıların durakları oluyor ya. Pınarbaşı'nda falan var İzmir'de. Halil sen bilirsin.
He.
Ee, ne o? Orada yaşanan bir olay. Tırcı bir arkadaşının başına gelmiş olay. Bunun işte tırcı arkadaşı bir gün böyle uzun yola çıkıyor. Moruk uzun yolda da işte e, erkek uçkuru ya. Ulan diyor yol kenarında böyle işte duran biri olsa da alsam e, tıra işimi halletsem diyor. Ondan sonracı işte bu gidiyor gidiyor gidiyor. Yol kenarında böyle bir tane böyle elbiseli melbiseli bir tane hatun görüyor bu. İşe çıkmış belli. Ondan sonra bu durduruyor kamyonu falan böyle bir şeyle böyle e, şevkle. Hatunu ha, hatunu çağırıyor arabaya, basıyor kornaya.
Dayı yoluna tabii.
Hatun geliyor arabaya. Ondan sonra biniyor yanına, bunlar çıkıyorlar yola devam ediyorlar. Hani böyle kuytu bir yer bulacak. Şimdi üslubu nasıl olacağını anlatmayayım ben size. Ondan sonracı
Anlat anlat oğlum. Anlat.
e, detayı vermeyeyim çok fazla. Bu şeye girer. No, tavsiye vermeye girer.
<laughs> Özel hayatın gizliliği falan.
<laughs> Özel hayatın gizliliği. Ondan sonracı bunlar gidiyor işte e, adam fiyat soruyor. Diyor işte hani ne kadar ne kadar falan filan böyle pazarlığa giriyor. Kadın da diyor ki o zamanın parasıyla iki yüz lira. Tamam mı? Ondan sonra bizim işte tırcı abi de diyor ki oha diyor iki yüz lira çok fazla. iki yüz liraya ben seni sikeceğime iki yüz lirayı sen bana ver sen beni sik diyor. <laughs> Tamam mı? Ama olay tamamen şey böyle şakasına. Adam orada ciddi bir şey şey yapmıyor da böyle şey böyle iki yüz lirayı çok bulduğu için Bir fakir latife yapayım diyor. Sen misin onu diyen? Kadın cebinden işte ne o eterli bezler var ya böyle.
Evet.
Yanında taşıyormuş. Çıkartıyor, bayıltıyor bunu. Kadın dedim de kadın değil.
Hayda.
Şey tır, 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 travesti. Sikli bayan.
Çiftli bayan.
Moruk. Adam uyanıyor. Tır kabinin içinde. Yol kenarında.
Hayda.
Ee, tırların vites topuzu var ya böyle kabinin üstünde oluyor. Ön gövdenin üstünde oluyor.
Evet.
Orada işte adam. Gövdede oturuyor. Nerede o- yani oturuyor orada. Oturtmuşlar onu. Adam şey böyle bir telaş, ne yapacağım ne edeceğim falan filan.
<laughs> Allah
Gerizekalı polise gidiyor.
Allah'ım.
Geri, gerizekalı polise gidiyor.
Ee?
Diyor polise işte benim başıma böyle bir olay geldi bu yolda.
<laughs>
<laughs> Ad- Adamı yok, adam arkadaşının başına gelmiş. İst- Şeydeki duraktaki e, bir başka tırcının başına geliyor bu olay. E, ne kadar doğru ne kadar yanlış orasını bilemem tabii. Ondan sonra bu salak gidiyor polise. Karakol tabii yıkılıyor amına koyayım gülmekten. <laughs> Hani işte <laughs> fuhuş mu dersin? İşte nitelikli eşcinsel ilişki mi dersin? Her şey var. Anlattığı hikayede adamlar gülüyor hani ne yapacağım? Ya kardeşim diyorlar hani git manyak mısın? <laughs> Gelmiş kendini ihbar ediyorsun diye. Adam dayanamıyor buna. Ee, işte karakoldakiler de bir yardımcı oluyor. Aynen aynen. Polisler de yardımcı oluyor. Gidiyorlar travestiyi bulup getiriyorlar. Tamam mı? Karakola. Adamla yüzleştirecekler hani kim doğru, kim haklı, kim haksız falan. İfade veriyor hepsi. Ondan sonra <laughs> ondan sonra hani travesti diyor ki bana diyor bu sözü söyledi diyor. Yani iki yüz lirayı sen bana ver. Sen beni siktiri diyor. Polis de soruyor adama. <laughs> Diyor ki doğru mu? Adam da ne bilsin köylü cahil kendini geliştirmemiş çomar. Diyor ki doğru komiserim. <laughs> Neyse tutanak mutanak tutuyorlar gönderiyorlar bunları gülerek. Adam tabii bir gün işte eee, tırını başkasına kiralıyor.
Allah'ım.
O adam da şans eseri aynı yoldan gidiyor artık. O yol neresiyse artık Ankara asfaltı mı neresi? Adam da o yoldan giderken tırın önüne bir tane kadın atlıyor yine. Tamam mı? Bir anda yolun ortasına atlıyor tırı görünce. Adam da ne oldu ne gitti falan merak ediyor duruyor az ötede. İşte karı koşa koşa geliyor bunun yanına. Bahsettiğimiz o olaydaki ana karakter olan Travesti. Koşa koşa geliyor, kapıyı açıyor. Ne oldu lan diyor, tadına doyamadın mı diyor.
Oğlum.
Ha, adam diyor ki sen diyor ne anlatıyorsun diyor. Neyin tadından bahsediyor falan. Kadın da ayıkıyor. Aa diyor sen o değilsin diyor. Tamam bu yeni tırcı da diyor ki kimim diyor falan. Yani ne oldu olay ne? Anlamıyor çünkü. Karı bunu olayı anlatıyor. Senin diyor işte bu tırın sahibi diyor böyle böyle diyor söyledi bana diyor. Ben de yaptım diyor. Gitti beni polise şikayet etti diyor. Onu diyor işte topuza falan oturttum diyor. Vites topuzuna falan diye anlatıyor. Allah'ım adam durağa geri dönüyor. Duraktaki herkese bunu anlatıyor. Duraktakiler zaten ayrı yıkılıyor. Hani diyelim ki adamın farazi atıyorum ismi Osman. Osman götü delik Osman'a dönüyor lakabı. Ondan sonracı adam tırımırı satıyor, her şeyi satıyor. Çoluğunu, çocuğunu, karısını alıyor, başka şehre taşınıyor. Adamın adı da öyle kalıyor birader. Olay böyle açığa çıkıyor. Adam kimseye anlatmıyor. Bir tek polise anlatıyor korkusundan. Dur şurada ezdik bir şeyi. Öyle bir şey yani. Bu da böyle bir anı. Amına koyayım. Tır dedim, otoban dedik. Aklıma geldi amına koyayım. iki yüzü de vermiş bu arada ha bak. Onu atladım. iki yüzü de şeyin gövdenin üstüne, konsolun üstüne bırakmış kadın gitmiş yani. Delikanlıymış o konuda da. Parasını da vermiş adamın.
Çiftli bayan çiftini de kurtarmış.
Yemin ediyorum var ya efsane hikaye ya. Evet. iki yüz lira için değil de iki yüz bin lira için yapar mıydınız beyler? Şu an iki yüz bin lira verecekler. Ama bay- baygın olacaksın, hiçbir şey hatırlamayacaksın. Yapar mıydınız? <laughs> Doğukan Halil'e soruyor iki yüz okey misin diye. iki yüz bin. iki yüz bin dolar diyelim hatta hadi. T L'nin pek bir şey kalmadı. iki yüz bin dolar.